Öf, öf. Bütün arkadaşlarım da evlat edindi. Keşke beni de evlat edinecek bir aile ya da birisi gelse, beni evlat edinse. Neyse ben birazcık oyun oynayayım. Şuradan hemen maymuşumu alayım. Neredeydi o? Aa, merhaba.
Çocuk evde sığdırmaya geldi.
Sadece ben kaldım burada. Bakıcı ablayı bile evlat edindiler.
Gel beni takip et, seni arabama bindireceğim. Eve gideceğiz.
Yaşasın.
Arabam burada. Benim sürüş ehliyetim olduğu için
O çok güzelmiş. Beni bekle. Heh.
şimdi bir arkalayacağız. Arkaya gitmek.
Yaşasın.
Bize gidiyoruz.
<clears throat> Yaşasın. Evimiz otelde mi?
Bir geliyor mu diye bakayım. Ters yönüne gitmişim oğlum.
Evimiz otelde mi?
Otelde.
Şey, adınız neydi?
Heh, gel otel karşısında. Adımız beni takip et.
Arabayı park etmeyecek miyiz?
Değil mi evimin bagajı? Evin bagajı yok da.
Evin garajı mı yok? Tamam. Ama bu önündeki yere park edebilir.
Tam şuraya. Burada değil. Pardon. Yanlış yere park et.
Olsun.
2 numaraya gideceğiz oğlum.
Tamam.
Ben 2 numaraya doğru gidiyorum. Burada da
Babacığım, arabayı park ettiysen artık.
Tam park ettim.
Heh. Hadi evimize gidelim.
Kapı her zamanki gibi kilitli, açıyorum hemen.
Vay, çok güzel bir evmiş.
Kapıyı da kilitledi.
Aa, bilgisayar var burada.
Televizyon da izleyebilirsin istersen.
Roblox.
Bak, Brookhaven TV var.
Aa,
En sevdiğim dizi o.
yaşasın.
Değiştirebilirsin. Ben bir dakika tuvalete gidiyorum.
Tamam. Evlat edinme yerinde de hep bu çizgi filmi izliyordum. Şöyle. Geleyim şuraya.
Bitti. Bir banyo yapayım.
Bu otel ev de bayağı güzelmiş.
Mis gibi oldu. Oğlum gel.
Geliyorum babacığım.
Banyo yapacağım.
Hı hı.
Sen banyo yapmayı biliyor musun?
Biliyorum. Şöyle. Önce bir tuvaletimi yapayım hemen.
Ben yemek hazırlıyorum. Ben de yemek hazırlıyorum o sırada.
Hop. Tamam.
Oğlum istediğin bir şey var mı? Ben markete gidiyorum.
Yok babacığım.
Abur cubur falan.
Yok babacığım.
Tamam, ben gidiyorum o zaman. Ve de kapıyı sakın kimseye açma, kilitliyorum.
Tamam.
Tamam. <clears throat> Ellerimi yıkamalıyım. Şöyle.
Arabayı bırakayım, zaten yakın bir yer.
Ha.
Bir tane kahve var. Ama kahve istemez mi? Bu arada keşke sorsaydım.
Şöyle babam görmeden kapıyı açayım.
O yemekleri de aldım, eve girebilirim şimdi.
Tamamdır.
Teşekkür ederim abi.
Kaç kaç kaç.
Ne yapıyorsun orada?
Aa, gördü beni.
Çabuk eve gel. Sana sosisli getirdim. Eve gel.
Yaşasın.
Evde yiyelim oğlum, yere dökülüyor. Nimet.
Tamam babacığım. Çok fena zor oldum.
Kapıyı kilitliyorum. Hadi oğlum otur, ikimiz için masa hazırlamıştı. Benim tarafıma koydum, senin tarafına da koyuyorum. Oğlum koydum senin tarafına.
Hı hı, teşekkür ederim.
Tadlar çok güzelmiş değil mi bunları?
Evet.
Çok güzeller ya. Nyam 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 nyam. Ben doydum, sen de doydun mu?
Hı hı.
Bitti benimki de.
Benimki de bitti. Yani bir tane daha kalmış, onu da yiyeyim.
Benim de bir tane kalmış. Onu da yiyeyim. Bozulmasın diye.
Babacığım,
Ne oldu oğlum?
dışarıda gezelim mi biraz?
He? Olur, kahve içelim. Yolculukta iyi olur, sen de içecek misin?
Olur.
Milkshake falan da alabilirim sana.
O da olur. Milkshake de alabiliriz.
Ne istiyorsun oğlum?
Milkshake olabilir.
Arabayla mı gezinelim yoksa yürüyerek mi? Zaten yakın kafeci.
Bana fark etmez.
Karşı bina direkt. Tamam, o zaman yürüyerek gidelim. O zaman
Babacığım orası ama kahveci değil.
kahve, iki tane kola alıyorum, dur oğlum.
Babacığım.
Ha, iki tane aldım oğlum, birini sana vereceğim, gel.
Tamam. Geldim babacığım.
Bir tanesini içtim. Seninkini verdim. Ben kendim içiyorum şu an. Tamam,
Ben de aldım babacığım. Çok güzelmiş tabii.
güzel. Milkshake ister misin?
Olur babacığım.
Ama onu şimdi içmeyeceğiz. Yolculukta içeceğiz. Çünkü ilk
Hı hı. Coca-Cola'yı mı?
Evet. Burada milkshake var mı diye bakıyorum.
Yok babacığım, ben eminim Starbucks'ta var.
Burada kahveci.
Burası restoran babacığım. Şu karşıda var ama önce önümüze bakalım.
Oğlum neredesin?
Buradayım babacığım.
Şimdi markete gidelim ilk önce. Cips falan istiyor musun?
Yok babacığım.
Uzun yol.
Milkshake olabilir.
Tamam. Oğlum geliyor musun?
Hı hı.
Biraz arkada olduğu için. Sana arabayı getireyim mi?
Ne?
Arabaya getireyim mi?
Olur babacığım.
Çünkü şimdi öbür türlü biraz
Ben Starbucks'ta beklerim.
dondurma alayım sana, bir tane dondurmayla bekle.
Tamam.
Dondurmacı abi alabilir miyim? Tamam. Alabilirsin.
Ben de bir tane şöyle.
Verdim.
Heh, ben de şu doğum günü keklisini alayım mı?
Ben onu alayım.
Tamam.
Ben iki tane yiyeceğim. Sen iki tane yemek ister misin?
Yok babacığım, tek toplu yeter.
Yani üst üste olacak.
Yok babacığım, ben şurada oturup yiyeyim.
Ve kola bitmemişti, onu da yiyor.
Bayağı da iyiymiş tadı.
Oh su getiriyorum ben. Sen bekle burada.
Hı hı.
Buralarda bir yerde su satan bir yer yok mu? Neyse okulun kantine geliyor. Oğlum. Ben okulun kantine geliyorum.
Efendim olur.
Geleceğim. Su satan bir yer bulan okulun kantinden alacağım.
Olur ben. Tamam.
Okul kantini var. Oğlum.
Babacığım ben de geliyorum.
Okulun kantini yerine burada başka bir tane su satan bir yer bulursak oradan da alabiliriz.
Hı hı. Ben de okulun bahçesinde oyun oynarım.
Kantin nerede? Ben bu okula hiç gitmediğim için. Belki sen hiç gitmişsindir okul okulu.
Ben de bilmiyorum da arkadaşlarım bazen gidiyordu, bana söylemişti üst katta.
Tamam. Sen nerede?
Kantin kapalıymış ama parasını verip şuradan su alabiliriz.
Dur. Doritos da vereyim sana.
Hı, parasını koyarız.
Ver. Suyu aldım. Sana verdim. İçelim sularımızı.
Oh. Hı hı.
Doritos'undan da Doritos da veriyor. İki tane Doritos alacağım. Yiyelim Doritos'ları.
Teşekkür ederim.
Dört.
Hadi babacığım inelim.
Alarm çalıyor. Biz parayı ödedik.
Yok, o başka yerden çalıyor.
Bankayla. Banka diyoruz galiba.
Her neyse. Babacığım arabayı nereye park etmiştik?
Evdeydi ya oğlum.
Hı hı.
Şöyle döneceğiz şimdi. Biz şimdi sen kıyafet alalım mı?
Yok babacığım, benim üstümdeki kıyafetler yeni.
Ben istediğim bir şey var mı?
Yok.
Ben bir şey soracağım da.
Hı hı.
Ben yeterli miktarda para var. Yeni bir araba mı alsak acaba?
Aslında o arabada iyiydi babacığım.
Daha ileri de vardır.
Tamam babacığım, o zaman o arabayla arabacıya gidelim.
Ben arabacıya gidiyorum, sen eve geç. Ben kapıyı açtım.
Ev ne taraftaydı? Ha, şu taraftaydı.
Ben evde mi oturayım babacığım?
Olur oğlum.
Ben evde oturuyorum.
He? Nereye gelip kapıyı açıyorum hemen.
Tamam.
Oğlum nereye kayboldun? Eve mi gitti?
Evet babacığım, eve geldim.
Ben de geldim. 2 numara bizim ev.
Biliyorum.
Kapı kilitliydi. Nasıl girdin?
Daha girmedim babacığım. Babacığım ben dışarıda kaldım.
Doğru. Hayır.
Ha.
Açtım oğlum.
Sen sporcuya git babacığım.
Ha, kapıyı kilitleyip gitmiyor. Önce kapat. Tamam, kapattım oğlum.
Şimdi okulumda her zaman yanımda bulundurduğum çuvalımla
Bunu kullanmış ya, olmadı biraz öyle.
şöyle camı kırayım.
Ne yapıyorsun o?
Hiçbir şey yapmıyorum babacığım.
Bu elindeki poşet ne?
Hiçbir şey babacığım.
Ver bakayım onu bana.
Hemen şunu yok edeyim.
Ver bakayım onu bana.
Elimde bir şey yok babacığım.
Oğlum bak, evde dur. Sana bir şey olursa sonra bulamayız falan.
Tamam.
Kapıyı kilitliyorum kaçırma diye. Anahtarı bulmalısın sonra. Anahtarı
Şimdi görürüz.
Şimdi kilitlimişsin. Aslında çıkmayı planlıyor musun?
Şimdi garajı da yok bu evin. O zaman tuvaletten çıkacağım. Tuvaletinden nereye çıkacaksam artık. Gücüm yetmiyor. Aa, tuvalete geldim. <clears throat> Şimdi babam gelmeden tuvaletten evden kaçmam lazım. Hoppa.
Ciz, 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 ciz.
Oranın tuvaletinden buranın. Alo babacığım.
Oğlum iyi misin?
İyiyim babacığım. Ben de evdeyim.
Çok lüks bir araba aldım.
O çok iyi babacığım.
En fazla kaç basıyor söyleyeyim mi?
Kaç basıyor?
Bakıyorum hemen. Arabanın kaç bastığını. Yeni arabamızı.
Babacığım az sonra uçak sesi gelebilir. Oyun oynuyorum.
Tamam oğlum. Arabayı
Kapatayım mı babacığım?
İstiyorsan.
Tamam babacığım, görüşürüz.
Oğlum evde yoksun. Neredesin?
Tuvaletin içine düştüm de babacığım, oradan çıkarım ben şimdi, o sorun değil. Tuvaletin içine düştüm babacığım, ben geri çıkarım.
Sen yüzünden arabada inip eve doğru koştun.
Tamam, ben tuvalete düşmüştüm de babacığım, zaten çok küçük bir şeyim. Tuvalete düştüm de tuvalette düştüğüm için sıkıntı oldu. Ben geri çıkıyorum.
Oğlum,
Aha babacığım, neredeyse çıktım tuvaletten. Çok iyi. Çıkıyorum şu an tuvaletten babacığım. Biraz zor olacak ama çıkıyorum. Ben tuvaletten çıkınca görürsün beni. Biraz. Tamam, buradan gireyim. Tamamdır, oradan buraya çıktım. Biraz.
Oğlum eve geldim, Semira koyuyorum yeni arabayla.
Tamam babacığım, ben de tuvaletten sonunda çıkmayı becerdim. 2 dakika duş alayım hemen.
Arabayı park ediyorum ben.
Harbiden kanalizasyon temiz değildi. Şöyle üstümü de değiştireyim. Tamam. Öbür kıyafetimi de giydim. Evet.
Oğlum.
Efendim babacığım.
Ben arabayı park edeceğim.
Tamam. Dur, kapattım konuşmayı.
Sen neredesin?
Kapıdan çıkıyorum. Heh, çıktım babacığım.
Geldin mi eve?
Aha, kapıyı kilitleyeyim.
Yine arabamızı gördün mü?
Aha, kapıyı kilitliyorum babacığım hemen.
Kapıya doğru girelim. Biz gezeceğiz doğru ya.
Ay, iyi kilitleyemedim.
Biz gezeceğiz.
İyi kilitleyemedim babacığım.
Ben kilitledim oğlum.
Tamam babacığım.
Biz gezeceğiz.
Buraya oturacağım ben.
Oğlum saçmalama, düşersin.
Tamam babacığım.
Arkaya. Şu an düşersen çok kötü olur. Oğlum bir arkaya otursun olur mu?
Polis amcalar kızar diye mi?
Evet. Bu işler sonra beni oğlum niye kuralları öğretmiyorsun diye hapse atarlar.
Hı hı. Hadi gidelim babacığım. Gene böyle gidiyoruz. Babacığım ne yapıyorsun?
Oğlum bu arabanın tekerinde biraz sıkıntı vardı. Ben tamir ettirip geçsem mi?
Olur babacığım, ben de o...
Ben galiba azıcık tamircilik biliyordum, tamir edeyim ben.
Tamam babacığım.
Sen eve gel üşüme.
Tamam.
Kapıyı açıyorum ben.
Açamadım ben zaten. Heh.
Açtım oğlum.
Tamam. Bu sefer tuvaletten öbür boru.
Şimdi torpil dolduruyorum. Biraz da yıkayayım ya. Araba pis. Biraz pis kirlenmiş.
Tamam, bu sefer evde saklanıp babamı korkutacağım.
Araba çok pis kirlenmiş. Ben yıkayayım arabayı. Çok güzel oldu yıkayınca ya. Oğlum hazırlandı, gel.
Gelemiyorum babacığım. Kendimi bulamıyorum. Hi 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 hi. Eyvah, görmesin beni. Eğileyim şöyle. Çok küçük oldum artık. Beni hayatta göremez.
Oğlum yanlış gitti. Zız, zız,
Eyvah, telefon tuvalette kal.
zız. Sen şimdi buldum ya.
Babam tuvaletteyken hemen ev videoyu durduracağım. Dur.
Burada da bir şey yok. Nasıl?
Aç. Hop, açayım şöyle. Şimdi babamın arabasını kaçıracağım.
Burada yok.
Hop.
Şu emniyet olmadığı için kaza yapacak. Oğlum ne yapıyorsun? Beni arkaya bindirdin.
Aha.
Oğlum ne yapıyorsun?
Kaç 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 kaç.
Seni yeni aldığım model eşyalarla kovalayacağım. Bisikletini yeni aldığım kaykayla kovalayacağım.
Ha, şöyle.
Oğlum bak, arabayla kovalıyorum seni.
Dım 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 dım. Kaç kaç kaç. Bir yerden sonra elbet bir kaza olacak ama bakalım nereye kadar dayanabileceğim.
Oğlum kaza yapacağım. Ölürsün bak.
<clears throat> Aa, neyse ki bana bir şey olmadı. Arabaya çarptı sadece.
Oğlum.
Hemen arabanın hızını çoğaltayım.
Hemen ya maksimum hızdayım zaten.
Eyvah! Ah!
Oğlum. Sesim geliyor mu oğlum?
Ah! Çok kötüyüm. Bana bir şeyler oluyor. Ah!
Oğlum neredesin?
Kerem sonra. Şimdi bak dediğim numarayı ışınlan, tamam mı?
Tamam.
Dur kaç numaraymış o? 19.
Benim evim var, sınanamıyorum ondan dolayı.
Evi sil. 19 numarayı ışınlan. Şu ters mavi arabanın yanındayım.
Hı? Hayır.
Dur, daha başlamadı. Ah, ah, ah,
Hayır oğlum. Benim arabam. Benim arabam önemli değil oğlum. Seni taşıyacak.
ah.
Hastaneye gidiyoruz.
Tamam.
Hastane nerede? Dur. Hastaneye gidiyoruz.
Arabayla gidiyordum. Sonra bir anda kaza oldu.
Hemen bir tane kaykaya bineyim. Sırtı sırtına biraz binmek zor oluyor. Neyse yürüyerek de götürürüm ben seni.
Ah.
Doktor hemen birazdan gelecek. Ben doktorluk biliyorum az da olsa.
Tamam.
Şimdi ama ilk önce ufak ameliyat yapmalıyım sana. Telefonda öğrenirsem diyecektim de zaten gelmişsin.
Aa.
Seni buraya koyacağım. Seni buraya koyuyorum. Neyim varmış bakın. Eyvah. Nah çekme hastalığı var.
Nah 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 nah.
Bunu geçirecek bir şey biliyorum. Sürüklerini. Oğlum bak sana elma getirdim.
Evet. Ne yapayım?
En sevdiğin şeylerden ye.
Evet.
Sürüklerin meyvesinden.
Arkadaşlar yavaştan roleplay'imizi bitirelim.
Evet.
Güzel miydi sizce ama? Vallahi şu Jumbo Josh falan karakterlerini yapmak için çok uğraştım. Mesela şu Bam Bam falan da var.
Mesela şu bambelina. Mesela şu oplakusu.
Nab Nab falan da var. Ben Jumbo Josh da böyle işte Kerem'inki.
Nab nab aynen.
Bu da Opila kuşu. Ben Opila kuşu olarak bitireyim. Sen de Nab Nab olarak bitir.
Tamam. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar.
Bye.
Evet arkadaşlar. Kardeşimin kanalına da mutlaka abone olup like atmayı unutmayın. Açıklamada da linki var. Videonun sonuna da koymayı unutmazsam koyacağım ama unutabilirim. Arkadaşlar hoşça kalın.
Bye bye.
Bay bay. Sağlıcakla.